Vallahi merak ediyorum bu alışveriş merkezine kimler gidiyor diye. O yüzden iş çıkışı alışveriş merkezine gideyim diyorum. Yani sırf meraktan. Gerçekten meraktan. Vallahi otopark dolu. Dışarıda kalabalıktı. Oo, HES kuyruğu bile dolu. Göreceğiz. Kamera mı dedim? Kamerayla girmek yasak mı AVM'ye? Ben bilemedim valla. Telefonlar da kameralı. Ben de kamera değil dedim. DJI Pocket 2 dedim. Anlamadı. Neyse. Vallahi gayet dolu. Şöyle bir dönecek olursa oldukça kalabalık. Herkes AVM'de. Olsun, ne yapalım? Bu da bir ihtiyaç neticede. Şimdi asıl ben nöbetten çıkmış bir arkadaşımı aradım. Hadi gel AVM'ye gidelim dedim. O da kabul etti. Yani hepimiz özlemişiz demek ki bu gezintileri. Bir iki mağaza girip biraz işte dolaşacağız ya. Buna da ihtiyaç var. İnsanlara da bir şey diyemiyorum. Herkes maskeli. Geziyorlar, gezsinler. Öyle. Şimdi Fatma nerede acaba? Onu bir bulayım. Bakalım nerelere gitti. Aslında şöyle bir gerçek var. Yani ihtiyacımız var mı? Yok. İşte maksat gezmek olsun. Dışarısı sıcak. Aslında çok güzel. Açık bir havada bir çay, bir kahve içmek istiyor insan. Yalan değil. Geçecek bugünlerde ya. Ama ben şimdi alışveriş yapıp rahatlarsam kendimi çok iyi hissedeceğim. Biliyorum. <laughs> Ufak tefek şeyler ya. Günlük. Şimdi bakayım Fatma nerede? Saftirik nöbetten çıktı ama beni kırmadı. Allah razı olsun ondan. <laughs> Gayet kalabalık. Denizli'nin yarısı burada diyebilirim. Ya demek ki pek de takmıyoruz ya. Artık bıktık galiba ondan. Bilemiyorum. Aslında çok çok evlere ateş düştü. Çok canlar yandı ama. Neyse dur bakayım. Benim kankito nerede? Bir telefon edeyim. Ondan sonra. Ay. <laughs> Geliyor benim arkadaş.
Yani <laughs> çılgın. Şimdi onu çekeceğim. Sürpriz. Şimdi geliyorlar. Çekiyorum ben onları. Onlarla. Foto. Foto, sen nöbetten çıkmadın mı? <laughs> Foto, bir mayolar gördüm. Felaket güzel. Alalım, alalım, alalım. Ne haber Selen? Ben de bak kimi gördüm. Tigince de buradaymış. <laughs> Kameraya el sallayın bakayım. Aynen. Harika şeyler bakıyoruz şu an. Evet, girin bakayım kareye. Evet, DDH burada buluşuyor arkadaşlar. Biz burada buluşuyoruz genelde. <laughs> Hadi, aynen, aynen. Şimdi inanılmaz güzel şeyler bakacağız. Mağaza reklamı, tabii mağaza reklamı da oluyor biraz ama olsun. Kadınların vazgeçilmezi değil mi Tiginceciğim? Güzelmiş Tigince. Güle güle giy. Alalım. Ben de buraya bir sürü bir şeyler ayırdım. Aynen. Evet. Bu kızlar da bakıyor. Gülümseyin. <laughs> Ben de çok beğendim. Bayıldım. Evet. Kimler geliyormuş alışveriş merkezine anladık. Doktorlar geliyor. <laughs> Aynen, aynen. Evet, alışverişimiz bitti gibi.
Bir don alarak.
Olsun, o da ihtiyaç. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz kızlar? Nereye gidiyoruz?
Geziyoruz.
Geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Herkes geziyor. Her yerden birileri çıkıyor. Rahat şort. Hadi bakalım. Şimdi buraya gidelim. Bu kızlarla gezmek güzel. Evet, geliyoruz. Stres atıyoruz. Bizim de ihtiyacımız var ya. Aa, çalıştık bayramda. Herkes gezdi. Biz oturmadık, çalıştık. Değil mi Fatocan? Biz çalışanlar olarak hak ettik. <laughs> Evet. Kamerama gülümseyin. Aynen. Vlog kamerası. Aynen. Pocket 2. Kapat. Şunu anladım. Kızlarla gezmek çok güzel. İnsanın bir kızı olmalı. Değil mi Fatma?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Kesinlikle. Gel bir gel şu ekranıma gir. Neden giremedik? Evet. Kızı olmalı ve güzel olmalı. <laughs> Evet. Yine biz geldik. <laughs> Biz çok seviyoruz <laughs> bu yerlerde alışverişi. Gezinip duruyoruz. Maskenizi takın diyorlar. Aferin. O yüzden çıkaramıyorum. Evet, her şey çok güzel gidiyor. Yine alışveriş modu.
Evet. Gördüğünüz gibi kadınlar alışverişte. Kadınlar alışveriş seviyor ya. Kesinlikle. Durduramazsınız bizi. Durduramazsınız. Nazar ettim anne kıza. Kavga ettiler. Şimdi bakalım ne yapacaklar. Kavga ettiler vallahi, ufak bir dalaş. Ergenlerle uğraşmak zor canım. Bende de var iki tane ama yani kolay değil. Minik bir atışma diyelim ya. Kavga da demeyelim de. Öyle ergenuslar. Nasıl? Buldunuz mu bir şey?
Bulduk, çok pahalı.
Barıştınız mı?
Hayır.
Hayır mı?
Küsmedik ki.
Küsmediniz mi? Ay ben anlamadım, küstünüz sanmıştım ama.
Ergenlik psikolojisi.
Aa, ne ergenlik biz... Selen bir dinleyebilir miyim? Bu psikolojiyi biz hep katlanmak zorunda mıyız?
Evet.
Ama yani bizi... Aa, senin psikolojin nasıl?
Ergen annesi psikolojisi.
Oo.
779 lira.
<laughs> Hah.
Ve rahatsız.
Rahatsızsın, pahalı. Boş ver. Ha, dene. Hadi bakalım. <laughs> İşte bunlar yani zor işler. Oğlanlarla zaten ben çıkamıyorum alışverişe de. Ama kızlar da zormuş, onu anladım. Kesin zor. Ve mağaza dolu gördüğünüz gibi. Açılmanın ilk günü. Herkes alışverişte. Çocuğun işi zor, onu anladık. Sürekli büyüyor. Haklı. Her daim ayakkabı almak da zor.
Bir 4-5 ay olmuştur.
Selen'i dinliyoruz. Evet Selen.
Şimdi yeni ayakkabı alınmalı mı, alınmamalı mı?
Bence alınmamalı.
Anne alınmamalı diyor.
Bence alınmamalı.
<laughs> Selen'cim senin de 2 ayda bir ayağın büyümesin yani. Bir dur artık.
Hayır, 2 ayda bir değil. 3 tane ayakkabım var. Epi topu 3 tane.
E tamam yeter.
2 tanesi zaten eksildi ya.
<laughs>
Nasıl eksildi?
Eskidi eskidi. Ay, neydi?
Yazım.
Eskidi.
Fatma yine kârdayız kız, okul yoktu. Bir de okul olsaydı.
En azından giyilirdi.
<laughs> Giyilirdi. Ha.
Okul yoktu, okul yoktu, okulun parasını veriyoruz.
Bence zarar değildi.
Aynen.
En azından giyilirdi yani.
<laughs> En azından giyilirdi. Doğru diyorsun kardeşim. Durum böyle. Bir alışveriş maceramızın aynen sonuna geliyoruz gibi.
Böylelikle
En son bir yere daha gidiyoruz.
burası denizli, hemen biter alır.
Bakalım. Alışveriş merkezimiz küçük. Tekrar yukarı, tekrar aşağı.
Öyle yani artıkın. Ama kalabalık arkadaş. İlk gün için değil mi Fatma? Hadi sen ben geldik de.
Biz niye geldik? Ben uyuyacaktım.
Biz niye geldik? Sen uyuyacaktın. Olsun.
Artık uyuma.
Benim sayemde. <laughs> Aa, benim yüzümden. Ama ben ihtiyacımı aldım. Çok mutluyum. Güzel günlerde giymek nasip olsun.
Ben de bir şey almadım gördüğün gibi.
Aa, evet sen almadın ya. Asıl senin alman gerekirdi. <gasps> Şoktayım.
Adım boş yere çıkmış benim.
Ay adın çıkmış senin ya. Yeminle. Boş yere çıkarmışlar adını. Vallahi kız bir şey almadı kendine. Giriyoruz tamam. Hadi bakalım.
İçin mağaza içerisinde lütfen maske takalım ve sosyal mesafe kurallarına uyalım. Teşekkür ederiz.
Selen gösteriyor ama mümkün değil. Annesi almayacak. Mümkün değil. Selen.
Yaz için çok uygun.
<laughs>
Böyle sıcak tutar bir.
Sıcak tutar. <laughs> Bir de onu gösteriyor ama bak Allah var, benim de hoşuma gitti. Yalan değil. Benim de hoşuma gitti Selen ama. <laughs> Ay ne olur kavga etmeyin, başka bir şey istemiyorum. Sakın didişmeyin. <laughs> Bunlar çok tatlı ya. Allah esirgesin.
Şu anda kızmamak için dua ediyor.
<laughs> Bak alışverişimiz mağaza girip çıkaraktan gönlümüzü gezdiriyoruz. Buna da ihtiyacımız var ya. Maskemizi indirmiyoruz. Takıyoruz. Aldık değil mi?
Ay donsuz kalırız Allah korusun.
Allah korusun, her şeyimizi aldık çok şükür. Aman aman aman, Allah muhafaza. Poşetlendin gördüğün gibi bakıyorum.
Tabii çok mutluyum şu anda.
Oo.
Rahatlık, bir rahatlık geldi bana.
Bir rahatlık geldi. Oh oh oh.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Çok şükür, aynen aynen. Bir rahatladık, kapanır mapanır. Alışveriş yapamayız, korktuk. Hemen hemen ilk günden gelmemiz lazımdı, geldik.
Mümkün değil.
Aferin bize. Selencik, sen nasılsın? Bize katlandın. Teşekkür ederiz.
Selen istediği ayakkabıyı alamadığı için birazcık gerildi.
Ergen psikolojisi. Dur bir azıcık indirime girsin Selen ya.
Daha ne kadar indirime girecek girer.
Ah.
Daha ne kadar indirime girecek ya? 820 lira. Daha ne
Anne onların sen...
Ne olacak Fatma bu ülkenin hali,
kadar girecek indirime?
Anne sen...
doların hali sen o.
Bedava mı versinler ya? 820 lira çok iyi.
20 lira.
Anne sen onların gerçek fiyatını biliyor musun?
Çok iyi.
Tabii gerçek fiyatı 1200 lira, 820 çok iyi.
1280 lira gerçek fiyatı.
Ama şu an
Kızlar
700
üzerimde
didişip duruyorlar.
780.
nakit yok, nakit. Ben hep nakit alışveriş yaparım.
Bende var.
Aynen. Aa ben de.
Ben kredi kartına karşıyım.
Ben hiç. Ay, ben de karşıyım şekerim. Keş keş. Aynen. Atladık. İçimiz buz gibi oldu. Alışverişlerimizi yaptık. Çok şükür çok şükür. Donsuz ne yapardık? Aa.
Allah muhafaza kapanır falan gelemeyiz. Geldik yani ilk günden. Neyse, gönlümüzü gezdirdik, ihtiyaçlarımızı aldık. Artık bugünlük bu kadar. Ama kalabalık. Demek ki ilk gün herkes çılgınca alışveriş yapmak istemiş. Kapanmayalım artık ya. Yeter. Herkes dikkat etsin, maskesini taksın, mesafesine dikkat etsin. Geçecek. Alışacağız. Alışmak zorundayız. Güzel günlerimiz olsun.